İyi akşamlar sevgili seyirciler. Birbirinden heyecanlı maçlar izledik ama sizleri daha çok heyecanlandıracak başka haberlerimiz de var. Bugünkü heyecanımızın asıl kaynağı yine bitexen.
O Ertom, yine bir sürpriz mi var Bitexen'den?
Sinan abi, Bitexen'de sürprizler bitmiyor. Herkes takımların son dakika transferlerini değil, yine Bitexen'i konuşuyor.
Bitexen bu sefer nasıl kazandırıyor Ertom?
Evet, gelelim bu akşamın sürprizine. Bitexen derin futbol izleyicileri için özel bir kampanya hazırladı. İlk 100 izleyicimize 30 gün kilitli 250 TL'ye varan demir token hediye ediyor.
Oo, güzel hediye. Peki kazanmak için ne yapacağız Ertom?
Çok basit. Program boyunca beyaz referans kodu ile Bitexen'e üye olan ilk 100 izleyicimiz 30 gün kilitli 250 TL'ye varan demir token kazanacak. Yani bizi takip eden kazanacak.
Eminim bizim mahalledeki çocukların yarısı indirip kazanmıştır bile Ertom.
Kazansınlar tabii. Bitexen'le kulüplerimiz kazanıyor, taraftar kazanıyor, Türk sporu kazanıyor. Kazandırmak Bitexen'in yapısında var.